Arkadaşlar merhaba, ben Onur Kala, Erciyes Üniversitesi PDR öğrencisiyim. Sizinle biraz sınav süreci hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben sınava iki defa hazırlandım. YGS, LYS'yi de gördüm. TYT, AYT'de de sınava hazırlandım. Yurtta da kaldım. Açık öğretimden mezun oldum. 12. sınıfın ilk dönemine kadar normal lise, 12. sınıftan ikinci döneme açık öğretime geçtim. Bir sürede evde sınava hazırlandım. Yani sınav sürecinin aşağı yukarı bütün maratonunu biliyorum. Bu yönden size rehberlik etmek istedim. Arkadaşlar bu süreçte de evdeyiz. Evde çalışmak insanı yorabiliyor. Sürekli evin içindesiniz. Dışarıda çıkamıyoruz koronavirüs sebebiyle. Peki ne yapabiliriz? Çalışmalarımızı arttırmalı mıyız? Nasıl sürdürmeliyiz? Nasıl devam etmeliyiz? Evde farklı aktivite olarak ne yapmalıyız? Bütün hayattan ilgimizi kesmeli miyiz? Bunların hepsine hayır diyorum arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar ders çalışmayın. Yani bunu yapmak isteseniz de beyniniz burada olmadıktan sonra, ruhunuz masada olmadıktan sonra cesediniz masada olmasının bir anlamı yok. Arkadaşlar her şeyi zamanında yapın. Anı yaşamaya çalışın. Yani ne demek istiyorum? Şu şekilde açıklayayım. Ders çalışıyorsanız bütün dikkatiniz masada, ders kitabında olsun. Eğer ki ailenizle birlikte bir yere gidiyorsanız ya da oturduğunuz muhabbet ediyorsanız kafanız derste olmasın. Ailenizde sohbette olsun. Bu süreçte aşırı fazla çalışıp bir gün aşırı fazla çalışıp ertesi gün az çalışmak size kesinlikle fayda sağlamayacaktır. Düzenli olun. Sürekli çalışın. Yani günlük 2 saat, 2 saat, 2 saat olarak maratonunuzu ya da 4 saat, 3 saat size ne kadar size uygun geliyorsa bu maratonu belirleyin ve bunu sürekli hale getirin. Bir günde 10 saat çalışıp ertesi gün bunu sıfıra indirirseniz çalıştıklarınızı bir süre sonra unutuyorsunuz. Ama düzenli olarak her gün 2 saat, 2 saat, 2 saat ders çalışırsanız bunun başarısı, bunun meyvelerini ileride muhakkak alacaksınız. Tecrübeyle sabittir. Ve şu süreçte koronavirüs sebebiyle evdeyiz. Sabahtan akşama kadar evdeyiz. Yapacak başka bir şey de yok yani. Ya televizyon izleyeceksiniz ya oturup ders çalışacaksınız, bilgisayarla oynayacaksınız. Sabahtan akşama kadar oturup ders çalışmanız sizi bir süre sonra dersten soğutabilir, tiksindirebilir. Daha önünüzde güzel bir süreç var. Değerlendirebileceğiniz bir zaman var. Gününüzün belli bir şekilde, programlı bir şekilde saatlere bölün. Gününüzün belli bir kısmında ders çalışın. Belli bir kısmında da kafanızı dağıtın. Yani kafanız başka yerdeyken oturup ders çalışmanızın çok bir anlamı yok. Yetenekleriniz varsa yeteneklerinizle ilgilenebilirsiniz. Hobilerinizi, sevdiğiniz hobilerinizi yapabilirsiniz. Ama tabii bunu da abartmayın arkadaşlar. Gitar çalabilirsiniz. Ne üfleyebiliyorsanız ne üfleyebilirsiniz. Yani farklı yetenekleriniz varsa kafanızı dinlemek için günün belli bir kısmını sadece kendinize ayırın. Siz sınavdan önemlisiniz. Televizyon izleyebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Farklı aktiviteler de yapın. Bütün vaktinizi derse ayırmayın. Ayırırsanız bir süre sonra dersten soğursunuz ve önünüzde daha güzel bir süreç var. Son olarak şunları da eklemek istiyorum. Bol bol soru çözmeniz lazım. Ne kadar fazla soru çözerseniz o kadar sınavda çıkabilecek soru tipine aşinalık kazanıyorsunuz. Özellikle denemeleri bol bol çözün ve çözemediğiniz soruları kesinlikle es geçmeyin. Birbirlerine danışın. Katkı sağlayacak bildiğiniz sorular size katkı sağlamaz. Size katkı sağlayacak olan çözemediğiniz sorular, yanlış sorular size getirisi olan sorulardır. İyi günler dilerim. Kolay gelsin. Başarılar.